Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle bugün akıllı çay bardağı oyunumuzu oynuyoruz. Şimdi de oyunu oyna başla oyunumuzu oynuyoruz. Evet, şimdi de play game oyunumuzu oynuyoruz. Şimdi de yüklenecek. Evet. İşte açıldı. Oyna başla.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım.
Lipton çayı konuşuyor. Evet. Şimdi de başla oyunumuzu oynuyoruz. Su ile yıkanır mı? Evet. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi şey? Bu şey. Hayır. Bir insanın kolayca havaya kaldırabileceği bir şey mi bu? Emin değilim. Büyüklük olarak mikrodalga fırının içine
Ha tamam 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 yaklaştım.
Büyüklük olarak mikrodalga fırının içine sığar mı bu şey? Evet. Kırılmadan kat katlanabilir mi bu şey? Hayır.
Sen düşün düşün otur.
Bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Hmm.
Vallahi senin
Hayır. Bu şeyin genellikle bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır?
bildim galiba. Den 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 den. Heyecan müziği yaptım. Biraz gerginliği tırmandırayım diye.
Helali çay bardağı dın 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 sesi konuşuyor. Bu şey genellikle bir sapı var mıdır? Evet. Bu şey genellikle metalden mi yapılır? Hayır. Çalışma masasında bulunabilen bir şey mi bu?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim. Hmm. Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
Çalışma masasında bulunabilen bir şey mi bu? Emin değilim. Bu şeyin içinde bir şey konulur mu? Emin değilim. Genellikle beyaz renkte midir bu şey? Evet. Ortalama bir banyoda, tuvalette bulunabilir mi şey? Bu şey? Hayır. Daha çok kadınlar kullanır bu şeyi.
Şeker kaçıyor. Evet. Daha çok kadınlar kul kadınlar mı kullanır bu şeyi? Emin değilim. Akıllı çar akıllı çay bardağı oyunu bitti. Görüşürüz.